Merhaba arkadaşlar, tanıtacağımız evin fiyatı iki milyon üç yüz elli bin T L, iki milyon üç yüz elli bin T L, iki milyon üç yüz değişik değişik rakamlar görürsünüz ama doğru fiyatı budur. Kimseye mahcup olmayalım. Yarın öbür gün gelirsiniz, bir daha tartışmayalım. Öyle yol almak istemiyorum. Doğrusu neyse budur. Hadi bakalım evimize. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Bu evin fiyatı iki milyon üç yüz elli bin T L. Bitişik nizam üç artı bir. Terastan güzel bir deniz manzarası var. Terastan deniz manzarası var ama buralarda yok. Denize sanırsam yedi yüz sekiz yüz metre yakınlıkta. Fiyatı tekrar söylüyorum iki milyon üç yüz elli. Bir daha söyleyeyim iki milyon üç yüz elli. Arada söylüyorum. Çünkü bilemezsin, adam evinde benim videomu mu izleyecek? iki milyon üç yüz elliye son kalan bu. Ben sırtımı denize verdiğim zaman iki tane o tarafta var bitişik, iki de bu. Sırtımı denize verdiğim zaman soldaki mimarisi de böyle güzel bir şey. Bunu işte dediğim gibi iki üç yüzlere belki daha düşük rakamlara bulabilirsiniz. Ancak başkasının malını onun adına biz ucuz mucuz diyemeyiz. Yarın öbür gün adam İstanbul'dan Ankara'dan gelir, iki üç yüz varsa eğer dolarını bozur, arabasını mı satar, ne yapar? iki üç yüz bulur. Sonra gelir buraya iki üç yüzdür. Sonra biz de ben kaldıramam. Ben yani adama yanlış bir şey söylerim. Adam bir şey söyler. Ayda ayıkla pirinci taşını. Yani kaburgalarımız mütevaziz ama yani olmayan bir şeyi de oluyormuş gibi yapmak, şirinlik yapmak doğru değil. Kimseye sitemim yok. Bunu söylüyorum. O yüzden ben neden bunu söyleme gereği duydum? Çünkü bu şimdi açık oturumlarda biri biri için bir şey söylüyor ya, sayıyor sayıyor. Adama telefonla arama hakkı diyor. Sunucular falan diyor ya, sen de arayabilirsin diyor. RTÜK'ü, mütük'te öyle şey labirentler var ya. O yüzden arkadaşlar ben de bunu söylemek zorundayım. Önünde parkı var, iki üç yüz elli diyor. Keşke yedi yüz elli olsaydı, ben de eteklerim zil çalıyor. Diyorum ki ucuz olsa daha çabuk şey yaparım, satarım. E bir yerde bir şey alınca ucuz neresi de oraya gidersin. Ama ucuz verip sağ gösterip sol vurmak da ben yapamam. Yani çünkü hani biz Avrupalı değiliz. İşte bu toprağın çocuğuyuz ya. İşte bir, bir, bir şey olduğu zaman itham olur, kaldıramayız. iki üç yüz elli rızkı veren Allah'tır. Furkan da drone'la çekiyor iki milyon üç yüz elli. Ama gelirsiniz adama dersiniz ki ya kardeşim sen iki üç yüz elli dedin de bu bin lira yapar. Yani e, bu evde kız gibidir. Herkes taş atar ağaca, biri alır. Kime niyet, kimi, kime kısmet. Ve sürgülü kapımızdan geldik. Bu sürgülü kapı elektrikli değildir. Sürgülü böyle biraz da sesi de hoşuna gider. Her şey elektrik de iyi değildir yani bence. Böyle bazen değil mi? Böyle her şey ağzına verse tadı olmaz. Bir yemek yap, kendin ye, daha farklı olur. Bu de, e, taşlar da yere konmuş. Kaygan değil. Bazıları granit olsa diyor. Granit değil. Araba yeri. Bu daha iyi diyorum. Ve geldik buraya.
Gel sevgili Can. Aha, bu komşuyla arasını ayırıyor. Bu komşu bahçesi, bu bizim bahçemiz. Buraya dilenirse bir demir memir yapılır. Buraya da bitkiler için bir daha bir çiçeklik yapılmış. Bu taşlar yapılmış. Bu granit köşe bentler de yapılmış. Bir yakına götür. Buraya ledler de yapılmış. Gece yanar manar. Korkuluklar var. Korkuluk, mermer patlatılmış. Denizli traverteni. Burada bir daha granit köşe bente koymuş. İşte toprak, bordür taşı ve evet. Biraz daha yazlık ev tadında vermişler. Bu bodrum taşları diyorlar. Bu taşlar, ben böyle Anadolu'da hepimiz büyüdük ya, ahırlarda kullanırdık biz bunları. Temizlemesi kolaydı. bir, iki, üç, dört. dört basamak. Bir de burada pazar arabası marabası çıksın diye bir bahçesi var. Arka biraz bahçesi daha geniş. Merhaba abi, nasılsın? Hoş geldin. Vallahi iyi abi, sağ ol. Biz de böyle lay loy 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 diyoruz. Burada da lay loy diyoruz. Burada da bir teras var arkadaşlar. Televizyon ünitesi içinde belki hani yazın Akbük'ü bilenler bilir. Buraya bir televizyonda kurulabilir. Bu su bazlı bir boya yapmışlar. Burada salon, bir sürgülü kapı var. Çeşme de var. Ondan sonra ve geldik geldik geldik. Bahçe güzel, taş duvarlarla yapmışlar. Ne yapmışlar? Ee, dış cephe mantolama, fileli mantolama. Bu filelidir. Süslü dekorlu değil. Bu yerler granit ve bahçe güzel. on beş otuz imarlıdır. Fıs fıs koymuşlar. Bu böyle dolanıyor. E, suluyor çimleri. E, elektronik değildir. Salon güzel, tatlı bir ev ama çok büyük bir ev değildir. Onu söyleyeyim. Çok büyük bir ev değil. E, site içinde bir sekiz yüz elliye ev sunmuştum. Onlar iki üç yüz elli oldu. Birkaç tane satıldı. Akbük merkezdedir. Drone da gösterdik. Dekorları da böyle güzel yapmışlar. Böyle güzel yapmışlar. Evet. Ve gel sevgili Can. Gel şuradan gel ki bu duvarı da gösterelim. Arkadaşlar evin bir girişi olacak ya, hani hoş gelişler ola gibi olmuş. Burada bir duvar yapmışlar. Bir sıra sanırsam yirmi santim üstünde de bir mermer koridoru böyle nişanlamışlar. Bir sinor yapmışlar. Günün birinde ne yaparsanız, bir ısı pompası kurarsanız altyapısı da var, çeşme de var. Bu da yukarının suları geliyor. Bu aplikler de dekor amaçlı ve eve merhaba diyeceğiz. Gel babacığım. Merhaba ev. Ev akıllı ev. Buradan eve gir, eve çık, bir tablet gibi bir şey var. Aha bu da onun tableti. Bunun kapağı düşmüş. Ve Can gel babam. Gel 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 gel.
Ne kadar çok gel dedim ben ya. Heh, şimdi kapıdan geldik, hoş geldik. Granitler de böyle üçgen, böyle muska desenleri yapmışlar, muskalar. Eskiden muskacılar vardı. Şimdi teknoloji gelişti, insanlar uyandı. Onlara itibar etmiyorlar artık. Muska aklıma geldi. Biz de evet. Ve burada merdiven altında kafa değecek. Neredeyse dikkat etmek lazım. Bu ayak yolu. Dolayısıyla yani ne dolayısıyla ne dedim? Ya merdiven dolanıyor ya, burada bir boşluk oluşuyor. Mecbur bunu ayak yolu yapmışlar. Kapısını da koymuşlar. Evet. Muskalı granitleri de gördünüz. Bunlar seramikçi iyi çalışmış sağ olsun. Sonra yüzümüzü salonumuza çevirdik. Dediğim gibi tatlı bir ev. Böyle yazlık havasında. Köşelere bu dekoru vermişler. Efendime söyleyeyim, ortadakiler de böyle granitler. Spotları iyi, çok boğmamışlar. Merdiven çok hoşuma gitti. Burada T V ünitesi. T V ünitesi arkadaşlar. T V'mizi de buraya koyacağız. Buraya da çiçekler, miçekler, bir şeyler, kitap koyun daha iyi olur. Çiçek de iyidir. Çiçek de kitap da ikisi de birbirinden güzel şeyler. Bu aparatlar da güzel. Çok kalın değil. Böyle evet sallanıyor. Zaten bunun özelliği o. Salonumuz mutfakla bir arada ama yapan güzel yapmış. Yani malzemeleri iyi kullanmış sağ olsun. Fiyatı da mübalağalı değil. Yani emsallerine göre değil. Emin olun değil. Yani iki milyon üç yüz elli. Dolayısıyla bizim de sevdiğimiz kardeşlerimiz, onlar da yayınlamış değişik rakamlar. Biz gücümüz bize yeter. Ve bura çamaşır, burası buzdolabı, burası da ocak, burası da ocak. Şimdi bizim bir komşu vardı, bir ara bir borcu vardı. Yıllar önce ben çocuktum, öküzlerini sattı. Bizimkiler dedi niye sattın? Dedi benim malım, benim gücüm malıma yeter dedi. Ben rezil olacağıma dedi malım rezil olsun, borcu sevmiyorum dedi. Şimdi dolayısıyla bizi başkası ilgilendirmez. Bizim gücümüz bize yeter ve buradan dolanıyoruz. Gücümüz bize yeter. Evet, dolandık. Bu salonla mutfak arasında bu korkuluk güzel olmuş. Merdivenler de mermerci iyi çalışmış. Böyle yontmuş, dekorlar yapmış. Altına da bir ledler yapmışlar. Merdiven rahat, yorucu değil. Ve çıkıyoruz. Çıktık. Buraya bir daha bir görsellik olsun diye burayı granit yapmış. Bunlar denizli traverteni bile fileli yapıştırılıyor. Burada bir daha spotlar. Burayı da gösterdik. Korkuluklar gayet güzel. Evet. Kaloriferin altyapısı var dedik ve merdiveni çıkar çıkmaz burada bir banyomuz var. Arkadaşlar banyo, banyo ne diyeyim? Enfes mi diyeyim, mükemmel mi diyeyim, ne diyeyim? Buraya bu tereki göster, gir içeri, terek terek. Arkadaşlar terek, bu raf, priz de koymuşlar. Bir raf burada, bir burada, bir burada. Bu köşeyi iyi değerlendirmiş. Duşakabin burada.
Evet, sahibi Beşiktaş'ta herhalde. Duşakabinimiz burada, klozet ve Hilton dolapta burada. Hilton dolapta burada. Ayna da güzel. Burada da ne yapmışlar? Kalorifer eğer bir gün takarsanız havluluk kurusun diye buraya da bir petek takılır. Ve holu bir daha gösterelim. Aha bu da böyle. Şimdi geldik bu odayı gösterelim. Oda bir. Oda bir. Zaten hayat dışarıda geçiyor. Anladınız ne demek istediğimi. O da bu. Aplikler de güzel. Çok mübalağalı değil. Renkleri de güzel. Hemen önünde minik bir balkon var. Bu hakkı neyse hakkını kullanmış. Hiçbir aykırılık yok. Çünkü ben de yıllarca inşaat yaptığım için biliyorum metrekare. Bir inşaata bakınca hemen hissediyorum. Birinci odayı gösterdik. Şimdi ikinci odayı gösterelim mi yoksa hala gösteriyor musun? Özür dilerim, ben biraz at kaçırmış gibi beni. Ve geldik ikinci odamız. İkinci odamız da bu. Oda iki. Muhtemelen buraya yatak odası düşünülmüş. Yatak böyle konulacak. İşte bu da böyle aydınlatmalar bir şeyler. Buradan da deniz gözüküyor ama yukarıda daha iyi gözüküyor. Bu balkonda gösterelim mi Can? Sana zahmet. Hemen bu balkonda gösterelim. Fazla uzatmadan. Uzatma dünya sürgünümü. Sezai Karakoç söylemiş. Evet. Güzel şiir. Ve döndük. Döndük. İki odayı gösterdik. O diğer oda minik oda. Bu normal oda. E, iki milyon üç yüz elli bin lira. Ve gel babacığım, şimdi yine ihtişamlı merdivenimizden yukarı çıkıyoruz. Çıktık. Yine bunun altında bir banyo vardı. Burada bir banyo daha var. Evet. Burada bir banyo daha var. Bu banyoyu da göster. Klozet, Hilton dolap, duşakabin. O alttakiler raflar maflar yapmışlar. Bu banyo da oldukça hoş. Bu banyoyu da gösterdik mi? Çok hızlı mı yaptık ya? Çok hızlı yaptık. At kaçırıyor. Evet, bu da Hilton dolap. Sevgili arkadaşlar, burayı da gösterdik. Kapılar, panel kapı gayet güzel. Sineklikler var, panjur var, eve gir eve çık modu var evimizde. Ve bu da üçüncü odamız. Son kalan ev. Bu lambalar yanmıyor, spotlar burada var. iki, dört, altı spot. Aplikler de var yatak başına. Aha. Yerler granit, taşlar da ben beğeniyorum. Yani Ege iklimi bambaşka. Üçüncü odayı da gösterdik. Üçüncü odadan deniz de gözüküyor ancak biz terastan size özetleyelim. Terasımızı da aha Ya Allah, Bismillah, terasta baş başayız. Değerli arkadaşlar, burası da yani e, mimari projesi böyle tatil evleri andırıyor. Burayı yapan mimar her kimse ellerine sağlık. Yapan da güzel yapmış. Ben çok ev görüyorum. Bunlar mesela çok sağlam yapmış bunları. Bazısına yaslanmaktan korkuyorsun. İşçilik fena değil. İyi görüyorum. Denizde biz biraz geç kaldık. O vesileyle bu saatte ne kadar gösterebiliriz? Gözüküyor mu deniz telefonda? Gözüküyor. Diğerleri satıldı. Ve yüzünü şimdi denizi gösterdikten sonra bir daha çevir buraya. Arkadaşlar müstakil gibi duruyor. Altta biraz, altı da böyle yüksek yapsalardı iyi olurdu. Burada komşuyla hiçbir işiniz yok. Burada ne var? Buraya bir mutfak, tezgah, bir lavabo, mabo inşa edilir. Burada bir musluk var. Burada bir daha televizyon olabilir. Bu evler satılmış, son kalmış. Demek ki insanlar da geldi buraya etüt ettiler. Araştırdı, ölçtü, biçtiler. Buraya karar kıldılar. Diğer komşular hayırlısıyla otursunlar. Önü yoldur. Yoldan sonra yoldan sonra bakın bizim arkadaş Ulaş da oraya yapıyor. Daha da yok yani. Onlar var ama bu manzarayı asla manzara sıkıntı çıkarmaz. İşte gördüğünüz gibi durum bu. Bunu da özetledik. Başka ne özetleyelim? Çelik çatı yapılmış. Bu renkler güzel olmuş. Panjurları var dedik. Uzatmayalım. Saygılarımla iyi akşamlar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize pek yakın, terastan deniz manzarası olan evimiz fiyatı iki milyon üç yüz elli bin T L. iki milyon üç yüz elli bin T L. Hemen iki üç defa söylüyorum. iki milyon üç yüz elli bin T L. Bitişik nizamdır. Denize yedi yüz metre yakınlıktadır. Denize yedi yüz metre yakınlıkta üç artı bir bir evdir. iki milyon üç yüz elli bin T L. Fiyatları iki üç yüz görebilirsiniz. Belki daha dip rakamlar da görürsünüz. Eski yayınımız da vardı. Şu anda güncel fiyatı iki milyon üç yüz elli bin T L. Ancak doğrusu şöyle bir şey. Şimdi bazen bende hiç olmadı. Bazen işte biri gelir der ki ya ben İstanbul'dan geldim, şuradan geldim. Bu ev bana bu dendi, olmadı. Nasıl bir şey? Ben işte buraya gideceğim falan. Buna muhatap olmayalım. Böyle bir şeyleri zaten kaldıramayız. O yüzden fiyatı neyse şu an itibariyle iki milyon üç yüz elli. Yarın kalkar iner değil. Biz aracıyız.
e, size sunmaya çalışıyoruz. Biz de istiyoruz ki bu ev bin lira olsaydı, yedi yüz elli olsaydı ama yok. Şimdi olay da öyle bir şey, böyle devir daim. Biri satacak, biri yapacak. Şimdi baksanız biri hasta, biri nöbette, biri gün sayıyor. Başka başka her şeyin bir hali var. Dolayısıyla su akar yolunu bulur. Ee, kapat olmadı. Evet arkadaşlar, evi özetlemeye çalıştık. Fiyatını da beyan ettik. Takdir sizin, gelir bakarsınız. Son kalan ev drone görüntülerini de paylaştık. Umarım hakkınızda hakkımızda hayırlısı olur. Evet, gelin bakın, öyle yol alalım. İyi günler diliyorum.